Gördüğünüz gibi. Oo. Saldırın bakalım. Saldırın, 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 saldırın. Bu köyü dümdüz edeceğiz. Evet, bu köyü dümdüz edeceğiz.
Oh, when I throw, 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 throw it up, start twerking like Miley. Oh yeah.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle üç yüz yirmi adet e, bebek ejderha saldırısını yapacağız. Eşleşme bul diyelim. beş tane şifa büyümüz var gördüğünüz gibi ve atıcımız var beşinci seviye kahraman. Evet, güzel bir köy bulalım ve saldıralım hızlı bir şekilde. Bu arada hilenin linkini e, aşağıda vereceğim. Facebook adresimden atacağım. Oradan alırsınız. Evet, şuraya saldıralım bakalım. Şöyle yapalım. Gördüğünüz gibi. Oo. Saldırın bakalım. Saldırın, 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 saldırın. Bu köyü dümdüz edeceğiz. Evet, bu köyü dümdüz edeceğiz. Evet, Arap, Arap birimi köyü, Arabistan. Evet, atıcıyı da arkadan gönderelim. Şöyle şifa büyülerini atalım. Rastgele. Arkadan göndermeye devam edelim ejderhaları. Ama bebek ejderha bunlar. Evet arkadaşlar, saldırın. Saldırın askerlerim. Saldırın. Benim için bu maçı kazanın arkadaşlar. Çok lazım, önemli bir maç. Titan Ligi'ne çıkacağız. Tabii şaka yapıyorum, hileli server. Evet. Evet. Saldırıyor askerlerim. Saldırın bakalım. Köyümüz eder mi? Bence yeniliriz ya. Yeniliriz. Tabii ki de şaka yapıyorum. Evet. E, özel gücünde kullandık kaç tane oldu ya? beş tane oldu. Güzel oldu ya. Bu sefer zor bir köye saldıralım. Ee, evet. Üret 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 üret. Arkadaşlar e, oyunun ortasında barbar da veriyor. Niye veriyorsa onu anlamıyorum. Tam üç yüz yirmi tane olmuyor yani. Yine de yani işinizi görür. Bu arada arkadaşlar e, videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayalım. Bu hileyi çok zor bir koşullarda araştırdım. Buldum. Evet, bir kez daha saldıralım ama büyüleri unuttuk. Büyüleri unuttuk. Hemen bir büyü yapalım. Ee, ne yapalım? Şu Noel Baba büyüsünü göstereyim size. Evet, saldır. Zaten köyü uçuyoruz. Büyüye gerek yok. Sadece Noel Baba büyüsünü öğreteceğim size. Evet, zor, zor bir köy bulalım. Zevkli olsun. Ara bakalım. Ara ara ara. O dört yüz kırk iki bin ganimet vardı. Alsak iyi olurdu. <laughs> Rakip aranıyor. Arkadaşlar server yani böyle biraz yavaş. Yani yavaş olmazsa normal bir şey. Evet, rakip aranıyor.
Tın tın tın. Evet arkadaşlar, bir köy bulduk. Şöyle bir köy. Noel Baba büyülerini atmamış. Şöyle bir tanesini atalım bakalım. Şöyle. Bebeğin. Gördüğünüz gibi can zor gidiyor canı. Şöyle attığımız zaman gitsin bakalım, ilerlesin bakalım. Şöyle yapalım. Şu ganimeti sömürsün önce. Şu ganimete ihtiyacımız, ihtiyacımız var çünkü. Ganimetimiz az kalmış. Evet, e, şuradan da saldıralım. Köyü etrafını saralım. Yeter mi bu kadar? Evet, bu kadar yeter bakalım. Şunu da şuradan at, attığımız zaman köyü üçler mi? Evet, özel, özel gücünü kullandık. Oo, kötü oldu ya. Evet arkadaşlar, ikinci saldırımızı yapalım. Eşleşme bul diyelim. Ee, kötü bir köy. Basit. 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 Bura basit arkadaşlar. Şöyle bir arayalım bakalım. Geç geç geç. Arkadaşlar server arada sırada kapanıyor. Böyle bir saatte bir denerseniz açılır. Arkadaşlar böyle köy bulması zor. Buna bir saldıralım bakalım. Evet. Şunu şöyle yapalım. Şuraları temizleyelim. Evet, kahramanların savaşı gördüğünüz gibi. Şöyle bir şifa büyüsü bırakalım. Arkadan atıcıyı. Atıcı iki kahramanı da vuruyor gördüğünüz gibi. Atıcının özelliğini kullandığım zaman beş tane atıcı oluyor. Şöyle bırakalım bakalım. Şöyle ganimet alalım. Ganimet adamla bolmuş. Evet, şöyle etrafı sardığımız zaman kolay bir üç yıldız alalım. Çok bırakmayacağım, alacak mı bakalım. Gördüğünüz gibi şuradaki ejderhalar ilerliyor bayağı bir hava savunmasına vurmasına rağmen.
Saldırın askerlerim, saldırın. Evet. Ee, şu uzaklaştırıyor. Yine de etki etmiyor gibi bir şey. Şöyle biraz daha bırakalım, ölecek askerler.
Ben bir şey demem zaten.
Evet. Alır mı üç yıldız? Tabii ki alır. yirmiden fazla. on tane. on beş tane var.
Ben video kanala
Şuradan da bırakalım. Ve üç yıldızımızı aldık. Hayırlı olsun.
Evet.
<laughs> Eve dönelim.
Bir kere
Arkadaşlar size Noel Baba büyüsünü göstereceğim.
ya Orhan Bayır'ı.
Neyse arkadaşlar, videoyu burada kapatalım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, videoya like atmayı unutmayalım. Yorum kısmına da yorumlarınızı atabilirsiniz.